Arkadaşlar ben Kerem ve bugün sizlerle Roblox'ta Pet Simulator oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bana adam istek attı. Arkadaşlar ya, hiç petim yok yani. Görüyorsunuz arkamda bir petim var. Yani bunlar abartmayın, var o kadar da petlerimiz yani. Şunu, şunu çıkar. Hop kardeşim kırıldı bu. Lan. Lan bu Hüsamettin. İstek niye atayım? İstekler nereden kapatılıyor lan? Ama tam kapattım. Ne oldu? Ne oldu? Gidiyorum ben. Bak. Bak gör bak bak. Hop gitti. Ne oldu? Gördün mü? E, elli... Ne ara bu kadar oldu lan bunlar? Bu? Bir trilyon mu? Ne şaka mısın? Nerede diğer petlerim benim? Hepsi orada mı? Tamam. Bakalım. O bu kırana kadar elli milyon saat sürer. Arkadaşlar ya ben daha bir dakika. Hemen bir dakika. Evet, yanlış yere geldik. Bravo bize. Bize bravo. Çok akıllı. Hmm. Mine'da mıydın? Ne lan? Elmasım bitti. Arkadaşlar ben şurayı da açamadım ya. Dur bekle. Göstereyim hemen. Şu alan. Bir dakika arkadaşlar. Bu alanı açamadım. O kadar. Şu alanı açamadım. Herkes şu alanda. Ben o alanda değilim işte. Benden geçemedim o alana. Ama yarın geçeceğim. Yarın saatler videolar on beş yirmi ikide gelir. Yani on beş yirmi iki derken saat Saat üç gibi gelir. Saat üç gibi video gelecek. Haberiniz olsun yani. Bu bilgilendirme videosuydu. Bye.